Bugün size birlikte dolandırdığımız bir adam vardı. Beni dolandırmıştı. Arkadaşlar tek Griffin, bekleyin. Tek Griffin petim kaldı demiştim arkadaşlar. Arkadaşlar bu tek Griffin 35 yaş. Griffin petim kaldı. Maalesef ki adam çaldı. Tek bu petim kaldı. Hayatlı eserim her şeyim aldı. Maalesef ki gitti. Arkadaşlar maalesef ki Grow a Garden'ı belki bırakabilirim. Bilmiyorum. Şu anda bilmiyorum ama gitti artık petimde. Şimdi arkadaşlar lütfen Elephant çıkar inşallah. Arkadaşlar bir taktiğim var benim. Bakın ortadakini en son açınca güzel bir şey geliyormuş diyorlar. Ben denedim bunu. Elephant çıktı, onu takaslamıştım Headless tabii ki de. Ama maalesef ki şu anda petim yok. Tek Griffin'im var. O Griffin'i belki takaslayıp yani çekiliş yapabilirim ama şu anda yapmayacağım. Çünkü üzgünüm, bana da lazım Griffin arkadaşlar. Hadi bakalım açalım. İnşallah bir Griffin Elephant çıkmıyordu büyük ihtimal. Oo, wow, güzel. Bunu aslında bunu çekiliş yapabiliriz, bilmiyorum. Güzel bir pet, mythic büyük ihtimal. Kaç KK? 2 KK, gayet güzel. Hemen bunu da açalım. Hemen. Bakalım ne çıkacak. Büyük ihtimal bunda kuş çıktı. Ortada. Evet. Şöyle bir taktiğim var benim. Burayı buna koydum. Şöyle açtım. Ondan sonra bak tablet dondu, böyle dondu. Bekle. Tablet dondu arkadaşlar. Bakalım ne çıktı. Bir Honda çıktı. Tablet çok kasıyor. Maalesef ki arkadaşlar. Bilmiyorum neden kasıyor. Aslında kasmazdı. Ya bir sürü Leon'umuz çıktı arkadaşlar. Tabii ki de bir tane daha safari dikeceğim. Bir sürü safari dikeceğim ve Elephant çıkarsa çok mutlu olacağım yani. Elephant çıkarsa bu arada bayağı güzel olur. 3 tane daha ekledim. Bir Rihonlar bana işime yarayabilir. Bu Rihon. Mitik bir tane pet. Bu Rihon'u koyalım. Belki işime yarar.
Bir tane daha Reyhon'umuz vardı. Onu da koy. Bu Reyhonlar şu andalık bende kalsın. Elpan çıkmadı maalesef arkadaşlar. Neyse, sıkıntı yok arkadaşlar. İşte çalınır demiştim. Bu Griffin petim Galtek. Bunu bayağı bir çıkarmak zor arkadaşlar. Bunu bilenler bilir nasıl çıkardığını, çok zor. Bana bayağı zor. Bir sürü açtım. 30 tane, 40 tane, 50 tane, 100 tane falan açmışımdır. Şaka yapmıyorum orada, ciddiyim. Öyle çıktı 100 tane, 200 tane bile belki açmış. 200 değil de yani 100, 110 öyle bir şey açmışımdır bayağı bir. Olmuştur büyük ihtimal toplam. Arkadaşlar demişsiniz abi çekiliş yapar mısınız? Gerçi demediniz de çekiliş yapacağım arkadaşlar. Ama daha petlerim doğru düzgün olmadığı için ben çekiliş yapamam maalesef. Yani çekiliş yaparım da daha yapamayacağım arkadaşlar. Çünkü çok kötü petlerim kaldı. Yani daha yeni dolandırıldık o yüzden yani. Hadi prizmatik abi çıksın yani. Mistik takmıyorum arkadaşlar. Mistik. Prizmatik çıkarsa bayağı bir iyi olur. Aa, Divine de. Abi Divine değerli mi demişsiniz? Arkadaşlar prizmatik olduğu için Divine'ye bakmıyorum. O yüzden değersiz geliyor. Şöyle ikisini de kaldıralım. Videomuzun konusu ne diyor sormuşsunuz. Arkadaşlar bugün videomun konusu neydi? Neydi? Beni dolandıran adamın üzüntüsü yok. Ama demeyeyim de yani. Nasıl diyeyim? Ya da şöyle yapalım. Çekiliş yapalım mı? Griffin çekiliş yapayım mı? Griffin çekiliş belki o lan markete şey mi geldi? Dur bakayım. Arkadaşlar Griffin çekilişi belki yapabilirim. Bilmiyorum, onu daha toplayamadım. Videomuzun konusu neydi? Üzüntü diye. Çünkü dolandırıldım ya. Öf, hiçbir şeyim de yok. Abi senin niye beytin bomboş? Arkadaşlar bu beyt bomboş olduğuna bakmayın ya. Bakın. Rozetlemede zaten bura yani görüyorsunuz dolu yani. Zaten bomboş olduğuna bakmayın. Bomboş pet tabii dikmem. O kadar peti nasıl kastın? Bu kadar yani nasıl çıkardın isterseniz. Evet arkadaşlar. Ama eski bir event diyelim. Arkadaşlar bu arada abi senin hesabın 2025 tarihinde açılmış diyenler olmuş gibi geldi. Arkadaşlar 2025'te ben Roblox'a başlamadım tabii ki de. Benim Roblox'a ilk başladığım herhalde yıl 2020 ve ilk Roblox'a girdiğim oyun Brookhaven tabii ki de.
Ondan sonra zaten şeye başladım. Grow a Garden'a. Grow a Garden'ı seviyor musun? Evet, çok severim ama maalesef ki kazıklandım. Azıcık sevmemeye başladım kazıklandığım için. Ama Griffin'imiz var. İyi, çoktan üzüntüye kapılmayalım. Geri toplayabilir miyiz bilmiyorum. Elephant'i çıkarsa geri toplarız. Heartless bir şey takaslarım. Yani geri getiririm ya da. Heartless falan çıkarsa bayağı bir olur. Heartless takaslayabilirim Elephant'i ile. Benim hedefim Elephant'i arkadaşlar. He arkadaşlar, bir tane daha video açacağım. Şimdi çekiliş yapsak mı ya? Neyse, çekiliş yapıyorum arkadaşlar. Çekiliş yapacağım gibi geliyor da. Şu anda değil tabii. Bu Griffin çekilişini yapacağım. Eğer çok deli petleri gelirse. Hedefimiz şu anda tabii ki de şey arkadaşlar, Elephant çıkarmak. Elephant çıkarsa bu arada her şey düzene girer. Gibi bakın, şu Elephant'ı çıkartırsak her şey düzene gelir. Ama Leon çıktı iki tane, yani maalesef. Akşama bir tane daha video açacağım arkadaşlar, izlersiniz. Bir de beni kazıklayan adamı neydi, kanadını göstereceğim. Yani kanadım var mı demişsiniz. Var arkadaşlar, yani yalan söylemiyorum. Neydi? Atacağım videoyu. Neydi? Orada Bonnie Blossom'larım vardı. Bir sürü şeyim vardı. O videoyu da atarım bilmiyorum. Kanadım var ama arkadaşlar. Benle dalga geçtiği kanadı var. Ha ha diye. O kanıtlar var. Akşama neydi? Şu 4 saat sonra yeniden video açacağım gece 1 gibi. Gerçi izlemezsiniz. Gece 1'de kim yani izlenmez. Akşama yeniden açacağım gece 1 gibi 4 saat. Saat kaç şu anda? 18 4 saat ekle 19 20 22. Saat hemen tam gece 1'deymiş o. Onu da yeniden video açacağım arkadaşlar. Canlı yayın belki açabilirim. Canlı yayın açayım mı diye sormuşsun. Açabilirim. Belki açılır, canlı yayın açabilirim. Arkadaşlar videomuz bu kadar, bu kadardı. Bir de dur. Bu kadar değil. Bekle. Bir şey söyleyeceğim. Petlere pet abi neydi? Rihon sende Griffin hani Heartless falan var ya demişsiniz. O Heartless trade eder misin? Birisi demiş. Arkadaşlar birisi beni istek atmış. Göstermiştim bir videomda herhalde, hatırlamıyorum. Heartless'i takas eder misin dedi. Etmedim arkadaşlar. Birisi geldi yine istedi, bir takas istedi. Ettim bu sefer tabii ki de. Bayağı bir divine karşılığında yaptım. Tek Griffin'imiz kaldı. Üzülüyorum hala arkadaşlar ya.
Saat 10'da yeniden görüşürüz ya da canlı açarım, gelirsiniz, bilmiyorum. Zaten daha 25 aboneyim, hatta 24. Neyse arkadaşlar, Allah'a emanet olun. Neydi? Bir dahakinde saat 10'da yine açacağım videoyu. Saat 10'da canlı yayın açarım ya da pet ya da video atacağım, şey yapacağım. Neydi? Video atıp şey çekiliş yapacağım. Çekiliş. Griffin çekilişi yapacağım. Tamam. Saat 10'da Griffin çekilişi var arkadaşlar. Yorumlara abone olup abone olacaksınız. Ondan sonra tümlerini açacaksınız. Ve Roblox'ta adınızı takipçim yapacaksınız. Adım bakın şurada yazıyor altında. Bunu yazarak bana istek atarsınız. Adınıza takipçim yapın. Takipçi yazarsınız sevinirim. Yazınca olacak arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. Videomuzu bitiriyorum. Hadi Allah'a emanet olun. Bay bay.